Ahmet TAŞGETİREN, Amerikalı yargıcın hatırlattıkları, siyasi iktidar ve yargı ilişkisi her zaman önemli olmuştur. Siyasi iktidar güç kullanmak demektir, yargı da gücün kontrolünü öngörür. Siyasi iktidarın kendisini yargı çerçevesiyle sınırlaması, o yapının sağlık göstergesidir ve her zaman da sorun alanı olmuştur. O yüzden sistemler yargının siyasi gücü sınırlayabilmesini kendileri için bir erdem örneği olarak sunmaktan memnun olmuşlardır. Yargının bir güç kullanma aracı haline geldiği durumların da jüristokrasi diye nitelenen bir sistem sorunu haline geldiği zamanlar olmuştur. Tersine iktidarın yargıyı kendi gücünün uzantısı haline getirmesi durumu da ortaya çıkabilir ki o gücün kontrol edilemezliğinin katmerlenmesi gibi bir facia ortaya çıkarır. Osmanlı'da diyelim Fatih Sultan Mehmet'in bir Rum mimar karşısında davalı hale geldiği ve mahkeme huzuruna çıktığı, sanık olarak yargılandığı, hükümdarlık statüsünü sergilemesine izin verilmediği, hatta mahkum olduğu iktidar-yargı ilişkisi konusunda ideal bir örnek olarak anlatılır. Bu olayda yargının dirayetinin, hükümdarın da yargıya saygısının altı çizilir. Yine Osmanlı uygulamasında padişahların savaş vesaire gibi herhangi bir hassas icraat için Şeyhülislam'dan fetva alması yargı müessesesini devlet sisteminin tayin edici unsuru olarak görmesiyle değerlendirilir. Bu konuda Kanuni ve Şeyhülislam Ebu Suud Efendi'nin ilişkisi ilginç bir örnektir. Kanuni vefat eder, bir vasiyeti vardır. Kabre konacağı zaman bir sandukanın kendisiyle birlikte gömülmesini istemiştir. Bu İslam örfünde yoktur. Bunun üzerine sandık açılır. Bakıldığında içinde Şeyhülislam'ın verdiği fetvaların bulunduğu görülür. Ebu Suud Efendi gözyaşları içinde şöyle der. Hey Büyük Sultan, sen Allah katında kendini temize çıkardın. Mesuliyeti bize yıktın. Biz nasıl bunun altından kalkacağız bakalım? Bütün Osmanlı uygulaması böyle midir tartışılabilir ama o dönemin idealize edilmesinde padişahların bütün kudretlerine rağmen bu tür hassasiyetlerinin büyük etkisi vardır. Herhalde hukuksuz bir padişah tavrını kimse bugün hatırlamak istemezdi. Aslında bu evrensel bir kriterdir. İnsanlığın damarlarında adalet hassasiyeti vardır. Bunun batıdan bir örneğini okul kitaplarına geçmiş olan Berlin'de Hakimler Var özdeyişiyle okumuşuzdur. Olay Prusya Kralı II. Friedrich'in saray yaptırmak için bir köylünün arazisine el koymak istemesiyle bağlantılıdır. Köylü arazisini vermek istemez. Kral ısrar eder. Sonunda iş ben Prusya kralıyım, beni nasıl önleyeceksin ki? Kime güveniyorsun şeklindeki güç gösterisine gelir. Köylü şunu der, senin kral olduğunu biliyorum ama Berlin'de hakimler var, ben de onlara güveniyorum. Kral aslında mahkemelerin ıslahı için bir proje yürütmektedir. Bu cevap üzerine ıslah ettiği mahkemelerin adaletine kendi aleyhine bile güvenildiğini anlar ve tarihe geçen şu ünlü sözünü söyler. Hiçbir güç, hiçbir iktidar, kral dahi olsa adaletten üstün değildir. Şu sıralar Amerika'da bir şeyler oluyor ve Trump'ın iktidar olarak güç kullanma tavrına bir bayan yargıcın itirazı küresel gündem haline geliyor. Federal yargıç Ann Donnelly, Trump'ın kararnamesine rağmen geçerli vizesi ve oturma izni olanların sınır dışı edilmesini durdurmaya yönelik karara imza atıyor. Bu belli ki cesaret işi olarak görülüyor ve bu cesareti gösterdiği için alkışlanıyor.
Türkiye'de bir sistem tartışması yaşanıyor. Tartışmada yargı erkiyle iktidarın ilişkisi de önemli bir başlığı oluşturuyor. Türkiye İstiklal Mahkemeleri, Yassıada Mahkemeleri, 28 Şubat hukuku ve AK Parti için kapatma davası ve kumpas hukukuyla yargının güdümlenmesine defalarca tanık olunan bir ülke. Ben bu süreçlerden en çok etkilenen toplum kesimi olarak muhafazakar siyasi kadroların bütün zamanlarda yargının tarafsız ve bağımsız olmasını sağlayacak düzenlemeye itina etmeleri gerektiğini düşünüyorum. Ahmet TAŞGETİREN, Star.